Pofuduk, balta getirmedin mi sen yoksa?
Getirdim abi.
Hani bakayım baltanı?
Ha bak.
Oo, çok güzel baltaymış. Kıpkırmızı bir de.
Evet.
Bak benimki ne kadar büyük ama bak bak bak. Oo.
Çünkü çok büyük. Onu ben kaldırabilir miyim ki? At bakayım.
Hayır, kaldıramazsın, bu balta çok büyük. Hadi ağaçları kesmemiz lazım, iş yapacağız.
Tamam. Ben şu küçükten başlayacağım. O da benim gibi küçük.
Tamam hadi sen bu ağaçtan başla o zaman kırmaya. Ben de şundan başlıyorum.
Ay hepsi kırıldı. Elma verdi.
Oha, baltaya bakın Pofuduk. O ne baltası öyle?
Bak şimdi bunu yok edeceğim abi. Beni izle. Abela hübela.
Nasıl yapacaksın ya? <gasps> Oha! <laughs> Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün odun toplamaya geldik. Çünkü mangala gideceğiz yarın. Ben de kırayım.
Yuppi. Ya çeki çeki ben.
Aa!
Ben hepsini kıracağım.
Ya benimki kırmıyor. Şuna bakın baltasına.
Pıçı pıçı pıçı. Pıçı pıçı pıçı.
<laughs> Neyse ben toplayayım bari.
Pışım.
Tamam tamam Pofuduk, bu kadar yeterli. Şu ağaçları da geri ekelim arkadaşlar.
Pışım. Aa, buraya da gideceğim.
Tamam şunu şöyle yapalım. Buraya da bunu ekelim.
E ben de ekeceğim.
Tamam hadi artık gidelim.
Yok.
Ellerine sağlık Pofuduk.
Beş dakikada halloldu. Şunları da ekeyim.
<laughs> Hadi gidelim, yürü yürü.
Doğamızı koruyalım.
Arkadaşlar baksanıza ne kadar odunumuz oldu. Gerçekten Pofuduk'un baltası çok güzelmiş.
Şunu da ekeyim.
Ana Sakar değil mi o ya? Pofuduk koş koş.
Abi.
Sakar.
Çalış çalış. Ha, efendim abi.
Kolay gelsin, ne yapıyorsun burada?
Vallahi kendim araba yapıyorum. Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Ya Sakar sen araba süremezsin, ehliyetin yok senin ya.
Abi ben sürmeyeceğim ki, satacağım.
Pofuduk görüyorsun değil mi? Ay Pofuduk nerede? Ha? Görüyorsun değil mi bak?
Buradayım.
Ehliyeti yok, araba sürmeye çalışıyor.
Ben sürmeyeceğim, sürmeyeceğim.
Ne yapacağım peki?
Çalışın. Satacağım, satacağım.
He, arabayı tamir edip satacakmış. E tamam hadi et o zaman.
Abi.
Biz eve gidiyoruz Pofuduk'la.
Ben gidiyorum ya. Benim üç tane tekerleğe ihtiyacım var abi ya. Üç tane tekerlek getirin bana.
Dur Sakar bekle. Pofuduk nereye gidiyorsun?
Ebe gidiyorum.
E beni beklesene, niye tek başına gidiyorsun? <laughs>
Az yoruldum.
Aa gel gel sana bir şey göstereceğim. Gel gel Pofuduk.
Heh.
Sen şuradaki spor yapanları gördün mü? Gel gel gel.
Ya.
Bak.
Bakayım.
Ne yapıyorlar orada bak.
Hii, spor yapıyorlar. Selam. Abi. Neredesin? Sen çok yakışıklı ve kaslısın.
Aa. Pofuduk sen burada kal, hemen geliyorum ben. Efendim Keltoş, geliyorum, bekle beni.
Tamam.
Şu baltayı da alayım.
Abi ba vallahi bana üç tane tekerlek lazım abi, acilen.
Üç tane tekerleği nereden bulayım ben Sakar ya? Neyse eve gideyim, bayan doktora sorarım. Bekle bir, geleceğiz hemen.
Ha tamam abi.
Bak ya Pofuduk'a bak, hemen garaja gidiyor. <laughs> Benden habersiz gidiyor bir de. Aşkım. Bu bayan doktor nerede ya? Şu kapıyı da açayım. Aşkım.
Efendim aşkım.
Aa mutfakta. Ana yemek mi hazırlıyorsun?
Evet, yemek hazırlıyorum.
Kolay gelsin. Ya bizim Sakar araba tamir ediyor da şey tekerlek soruyor.
Teşekkür ederim.
Evde tekerlek var mı hiç?
Evde tekerlek. Vallahi aşkım bilmiyorum ki.
Nerede olabilir acaba ya? Hiç mi tekerleğimiz yok? Araba tekeri bildiğin.
Vallahi garaja maraja bak aşkım, oralarda olabilir.
Tamam. Pofuduk.
Efendim?
Sen benden habersiz ne yapıyorsun böyle ya? Hiç yerinde durmuyorsun ha. <laughs>
Ben, ben bu elmayı aldım, o yakışıklı kaslı adama götüreceğim.
Niye yakışıklı kaslıya götürüyorsun?
Abi ben ona aşık oldum, o çok yakışıklı.
Pofuduk bak sinirleniyorum, kafanı keseceğim ha.
Ya Allah!
Akıllıdır ya.
Bana uyuyor.
<laughs> Şaka yapıyorum şaka. Arkadaşlar neyse bir garaja bakalım. Aha araba sesi geliyor valla. Aa yaptı mı yoksa Sakar arabayı? Ha teker lazım ona. Şuradaki sandığa bakalım bir. Aa üç tane var. Oha nasıl üç tane var ya, şansa bakın. Neyse şöyle gidelim Sakar'ın yanına da. Keltoş.
<laughs> Motor çalışıyor.
Sakar nasıl çalışıyor ya, baksana tekerleği yok arabanın.
Bak bak motor çalışıyor, bak sese bak sese sese.
He, arabanın motoru çalışıyor. Tamam al o zaman.
He?
Bu buraya.
Allah.
Bu da buraya.
Hadi.
Sakar sürmek yok ama.
Dur dur kenara çekeceğim, sürmeyeceğim.
Tamam hop bitti.
Heh. Gel abi sen sür, sen ben süremiyorum.
Ben sürebilirim arkadaşlar, benim ehliyetim var. Şöyle hemen kenara çekelim arabayı. Oo Sakar.
Çek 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 çek.
Arabada egzoz var sanki, bağırıyor araba ha. <laughs>
He, egzozu taktım abi. Boru vardı ya boru. Soba borusu.
Evet.
He, ondan yaptım.
Ha Pofuduk ne yapıyor burada?
Basketbol oynuyoruz.
Pofuduk Allah dur. Heh tamamdır.
Efendim abi.
Ne yapıyorsun burada?
Öde oynuyor.
Ya basket öyle mi atılır Pofuduk ya? İyi izle bak. Tam üçlük atacağım. Oo. Ana girmedi.
Ya. Ya siz de bilmiyorsunuz, çıkın ya vallahi Allah. Böyle geliyorsunuz hop açıyorsunuz böyle.
<laughs> Topun kaldığı yere bakın.
Hadi bu nerede kaydı? Heh yetiştim, boyum uzamış gördün mü?
Bir dakika dur dur, telefonum çalıyor. Bir saniye telefon çalıyor. Açıyorum. Heh alo.
Anne merhaba, ben Mahmut.
Ya gene mi sen Mahmut ya? Ne yapıyorsun?
Anne ne yapayım la, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapayım? Sakar bir tane araba tamir etti, onu satıyor. Pofuduk da basketbol oynuyor.
Ana tamam, iyi iyi. Allah benim yanıma gelseniz, Allah sizi çok özledim.
Senin yanına mı gelelim? Neredesin ki sen?
He he gelin la, hadi gelin.
Tamam neredesin? Yerini bilmiyorum. Yerini söylesene Mahmut ya. Al Sakar sen konuş şununla.
Tamam ver abi. Alo lan Mahmut. Ne haber lan?
Anne iyiyim Sakar, hadi yanıma gelin.
Neredesin?
Ana la evin arkasındayım, hadi gelin.
Tamam geliyoruz, kapat kapat.
Ne diyor ne diyor?
Evin arkasında izliyor abi, Pofuduk ne yapıyor ya sabahtan beri?
Ya Pofuduk in şu arabadan bak, çıldırtıyorsun beni ha.
Ha, indim ya.
Allah Allah gelin ara hadi gelin sizi gezmeye götüreyim gelin. Mahmut çağırıyor zaten. Bin Pofuduk.
Ben bineceğim. Anne ben bineceğim. Anne ben bineceğim. Tamam gel bir sen, sen küçüksün gel.
<laughs> Bindiniz mi arabaya?
Evet. Hadi hadi gidelim.
İyi hadi gidelim bakalım. Bayan doktor da evde kaldı vallahi arkadaşlar. Yemek yapıyor. <laughs> Dönelim şuradan.
Gelsin ya, başka işi gücü yok zaten. Burada burada burada.
Aa burada Mahmut. Dur arabayı park edeyim şöyle. Hop tamam. Allah. Mahmut ne yapıyorsun lan burada böyle?
Ana ne yapayım la burada, vallahi güneş var etrafta, yanıyor la yanıyor la.
<laughs> Mahmut sen Adana'da yaşamıyorsun. Adana daha sıcak biliyor musun?
Ana la Allah korusun Adana'ya gitmem la, vallahi kolamı aldım yanıma, oturağımı aldım, oturup sizi izleyeceğim la.
Nasıl bizi izleyeceğim? Bunlar ne böyle üç tane?
Ana bugün sizlerle beraber kafa yapışması yapacağınız.
Kafa kapışması mı? Saçmalama, Pofuduk var yanımda baksana. Küçük bu.
Ana o da oynayacak, o yüzden çağırdım la. <laughs>
Ana Pofuduk, Mahmut ne diyor?
E Ama vereyim ben buradan kabul et.
Ana ne diyor la sen? Bu ne diyor la bu kafayı yemiş ha.
Ya küçük o küçük Mahmut. <laughs> Pofuduk neymiş bu biliyor musun? Kafa evi yapışması.
Ne mi?
Yani birbirimizin kafasını yapmaya çalışacağız.
Kafanızı nasıl yapayım ben ya?
<laughs> Sakar anlat ya Pofuduk'a.
Bak şimdi burada gördüğün fırlatıcıdan kağıt alacağız. O kağıttan da kimimizin kafasını mı yapacaksın, neyini yapacaksın, onu yapacaksın işte. Ha?
Tamam. Sakar da anlatamadı arkadaşlar. Ben anlatayım o zaman. Kafa kapışması şöyle oluyor arkadaşlar. Biz daha önce de yapmıştık. Mahmut yaptırmıştı gene. Buradaki alana hepimizin kafasını aynı ev gibi yapmaya çalışacağız. Anladın mı Pofuduk?
Ha, el şeklinde kafa yapacağız.
Aynen öyle.
Hadi ben kafası çıkarsa.
Aynen öyle. Şimdi dur Mahmut'la konuşalım önce. Mahmut.
Tamam.
Ana hele hoş geldin la, özlemişim la Allah. Tipine bak şunun sakallara bak.
<laughs> Ben de seni özledim Mahmut. Bir şey diyeceğim. Yarışmaya kim başlasın?
Ana la ilk önce sakar başlasın ona bugün tilt oldum. Dün telefonda bana keltoş Mahmut kafalı dedi.
<laughs> Sakar ilk sen başlıyorsun. Hadi bas bakayım tuşa.
<laughs> Keltoş Mahmut kafalı. <laughs> Hadi baş. He, basıyoruz, ne geldi?
Ne geldi?
Yok gelmedi, gelmedi, gelmedi. Ya ne geldi?
Ya Sakar ne geldi söylesene ya.
Pofuduk geldi bana. <laughs>
Nasıl Pofuduk? Pofuduk'un kafasını mı yapacaksın?
He ben kafayı yedim vallahi, ne yapacağım ben ya?
Tamam. Şimdi Pofuduk buradaki gel tuşa bas bakalım abim.
Bakıyorum.
Ne geldi?
Ben doktor diyor.
Bay doktor mu diyor? Benim kafamı mı yapacaksın? <laughs>
Evet. Bu kılıç vuruluyor mu?
Allah! Pofuduk ne yapıyorsun ya?
<gasps> Özür dilerim, özür dilerim. Bilmiyordum olduğunu.
Tamam gel gel, kızmadım. Al o kılıcı şimdi. Bir de ben basayım arkadaşlar. Bana da aha da sakar bebek geldi. <laughs> Bu ne ya?
<laughs> Ben geldim, ben geldim. Ama ben, abi işte değiştirelim mi?
Tamam o zaman.
Zeka bebeğin kafası daha dolar.
Hayır Pofuduk, sen zoru yapman lazım. Ben her zaman yapıyorum. Ben ortaya alacağım.
En zor bende, bende.
Burası benim. Hadi yer kapın, yer kapın. Sakar Pofuduk yer kapın.
Eee, o piti piti karamali sepeti ben. Heh.
Aha Pofuduk hadi geç şuraya.
Burası benim.
Tamam. O zaman arkadaşlar ondan geri sayıyoruz ve kafa kapışması başlıyor. Size daha fazla kafa kapışması istiyorsanız eğer videoyu beğendikten sonra yorumlar kısmına arkadaşlar mutlaka kafa kapışması gelsin yazın. Hadi bakayım gücünüzü gösterin arkadaşlar. Başlıyorum Pofuduk Sakar. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Yedi.
Oha, yaratıcı moda geçtik.
Çok güzel. Ne yapacağız lan biz yapacağız? Modda bizi mi öldüreceksin lan? Ben gideyim abi.
Saçmalamayın ya. Hadi yerinize geçin.
Sana bakayım.
Kafa evi yapmamız lazım. Keltoş nereye gidiyorsun? Geç şuraya.
Ha tamam geldim geldim. Arkadaşlar bu arada videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yoksa valla pofudu kaçırırım, uça, uçağa götürürüm ha. Ay ya.
<laughs> Pofuduk hadi geç ablam oraya.
Abi.
Efendim.
Kaskını çıkarsana kelleni göreyim.
Kaskımı çıkarayım. Sen de kaskını çık. Ana.
Sen tacın varmış.
Evet. Çıkar bakayım. Senin de saçın varmış.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Ama Sakar'ın saçı yok. Keltoş.
<laughs> Of ya. Arkadaşlar hep benim başıma geliyor bunlar ya. Hep kel oluyorum. Ben taç giyeceğim bana ne?
Hadi hadi. üç, iki, bir başlayın. Ben şimdi Sakar'ı yapacağım arkadaşlar.
Ben Hmm.
Hmm. Şöyle hangi bloktan yapalım?
Tamamdır.
Aha şu bloğu alayım ben de, hop çaldım. <laughs> Şöyle yapalım. Pofuduk sen yapamıyor musun?
Ben, ben yapamıyorum.
Yaparsın yaparsın, hadi başla Pofuduk ya. Şöyle arkadaşlar Keltoş'un kafasına bakayım.
Ben yapacağım.
Aa gitti Keltoş. Ben burayı bayağı büyüttüm, böyle güzel oldu. Pofuduk bu ne böyle ya? Sadece üç, dört, beş tane blok koymuşsun.
Ne yapıyorum işte yavaş yavaş.
<laughs> Çok yavaş arkadaşlar Pofuduk ama bakalım yapabilecek mi? Şimdi Sakar'a bakayım ben.
Yapıyorum.
Sakar bir dur, gözlerine bakayım ya. Ha, siyah, beyaz.
Abi bak çıldırtma beni, kelim ben kel kel abi kel ya işte kel kel kafa yapacağım bir tane kocaman.
<laughs> Arkadaşlar neyse biz hemen şuradan beyaz renkteki bloğumuzu alacağız. Şöyle beyazımızı bulalım.
Abi arkadaşlar bak şu an like atmıyorlar, ben sinirleniyorum ha.
Bu videoya güzel like gelecek Sakar, dur ya. Öyle demem. Şöyle siyah da alalım.
Like atmayanın bilgisayar bozulsun.
Bakalım Sakar'ın gözüne. üç blok sonra göz. bir, iki, üç. Tamam, buraya gözünü yapacağız arkadaşlar. Bakın böyle oluyor. <laughs> Çok komik oluyor ya. Sakar'ı yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. <laughs> Ağzına bakayım bir.
Abi. Ha bak.
Kırmızı beyaz, tamam. Heh efendim Pofuduk.
Ben yok bir şey, devam et.
Hadi hadi yapmaya devam et. Daha tacımı yapacaksın. Şöyle arkadaşlar kırmızı bloğumuzu alalım. Tamamdır. Şimdi ağzını yapmaya çalışacağız Sakar bebeğin. Şöyle siyah. Ya bir dur yerinde ya, bir şeye bakacağım.
Yapmayayım mı?
Yok yok bekle. <laughs> Ağza bak ya. <laughs> Çok komik arkadaşlar. Tamamdır. Şu taraflar kırmızı olacak. Sonrası nasıldı bakayım bir ağzına. Kırmızı, siyah. Üstler siyah olacak arkadaşlar. Şöyle.
Evet.
Hatta gözüne bir blok daha yukarı yapacağım seni Sakar.
Niye?
Öyle yapmam gerekiyor çünkü. Şöyle.
Benim kafam yamuk.
<laughs> Kafan yamuk değil ya. Şöyle arkadaşlar burayı büyütelim. Buraya siyah.
Ana sakın senin kafan yamuk la.
Değil mi Mahmut? Sakar'ın kafası yamuk ya.
Ana yok vallahi yamuk la. Her zaman gördüğümde yamuk yürüyor lan çocuk. <laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar biraz hızlı olmamız lazım.
Bak sen döverim ha.
Şöyle hemen burayı da kapatalım.
Mahmut dayak istiyor abi ya.
Yo ya Mahmut'a bir şey yapma. Mahmut iyidir. Arkadaşlar şimdi burayı şöyle siyah yapacağız. Sakar seni yapmak da zor aslında, biliyor musun?
Ben pofudu yapıyorum bir de ben düşün.
Bir senin ağzına bakabilir miyim?
Ama <laughs>
Siyah, siyah bir şey. Burası da siyah. Burası da siyah. Yo burası beyaz. Kırmızı, beyaz.
aklıma bir şey geldi.
Aa Sakar yapıyorum seni, oluyor ha. <laughs> Sakar'a saç mı yapsam diyeceğim de olmaz ki ya.
Ben onu böyle yapacağım.
Şurayı arkadaşlar kıralım şimdi şöyle. Tamam. Bir tane balta alalım şuradan. Hangi bloktu bu? yüz elli dokuz diyor. Tamam. Şöyle şurayı da kıralım. Chat'e de yazalım arkadaşlar. yüz elli dokuz. Hop süper oldu. Şimdi şurayı siyah yapacağız tekrar.
Abi.
Efendim Keltoş.
Seninle bugün ne yapacağız biliyor musun?
Oha ya, pofuduğu yapıyorsun harbiden ha. Sakar sen çok yeteneklisin böyle konularda.
Vallahi abi ne bileyim ya, öğrenmişim artık yani yapmayı.
Baksana pofuduk da yapıyor. Oha altından yapıyor hem de.
Abi sana bakayım
Bak bakayım bana.
De bakayım. Ha, tamam.
<laughs> Çok tatlı Pofuduk ya. Neyse arkadaşlar, şimdi üst tarafını yapmaya başlıyoruz. Önce burayı kapatalım. Tamamdır. Hop, süper oldu. Şu üst tarafı da kapatalım. Tamam, üst tarafı da kapattık. Şimdi buna bir giriş lazım arkadaşlar. Girişi de şuradan yapalım. Buraya kapı olarak da şöyle aslında şifreli kapı koyabiliriz ya. Evet evet, şifreli kapı koyacağım arkadaşlar.
Tamamdır. Po Pofudun şu alt tarafını yaptık. Oldu o taraf. Üst taraf kaldı. Orayı da bir şekilde yapacağım. Cana caga yapıyorum abi.
Bu key paneli nereye yerleştireceğim ben ya? Bu şifreli olmuyor ama Sakar, niye olmuyor?
Nasıl olmuyor?
Şifreli kapı yapamıyorum.
Şifreli kapıyı şuna yapıyorsun abi. Göstereyim mi?
Göster bakayım bir.
Bak şimdi. Bu gördüğün kapı bunu alıyorsun. Buraya koyuyorsun, daha sonra yapıyorsun.
Ya onu biliyorum Sakar ya. Ben sadece şifreli kapı istiyordum. Neyse tamam, gidebilirsin. Bak oldu, gördün mü? Arkadaşlar bu şifreli kapı.
Abi bak cana caga yaptım.
Şimdi buraya bir tane şifre koyacağız. Bu şifre de benim doğum tarihim olacak. Bakın. Hop, içeri girebiliyoruz. Süper. Pufuduğa bakalım.
Ben senin doğum tarihini biliyorum.
Biliyorsan girersin. Sen bu arada güzel yapıyorsun Pofuduk.
Caga yaptım, ne diyormuş?
Güzel güzel renkler oturuyor. Kulağımı falan da yapmış. <laughs> Gözlerim yok ama.
Ben de yapıyorum.
Sakar niye bozdun sen? Burayı yapmıştın sanki.
Dur dur bekle dur.
Arkadaşlar vallahi şu anda bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi içine geçeceğim ben yavaştan. Ama önce dışına biraz kamera falan koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Şunu alalım, böyle koyalım. İçerideyiz. Şimdi buraya arkadaşlar bir tane havalandırma yapacağız. Siz havalandırma yapıyor musunuz?
Evet. Beğendim mi?
Havalandırma yani içerideki oksijeni değişiyorsun. Yani hep aynı oksijen olmuyor. Güzel hava oluyor.
Hmm.
Şöyle arkadaşlar şu üst tarafa iki tane çıkış yapacağım. Çünkü unutmayın.
Abi ben dün bir savaşa girdim. Bana ne dedi biliyor musun zombi?
Ne diyor?
Bana dedi keltoş kafalı sakar dedi.
<laughs> Sana nasıl dede diyor ya.
Öylesin ama.
<laughs> Şöyle üç tane koyalım arkadaşlar. Hatta dört tane olsun.
Ay de, dede demedi. Keltoş kafalı sakar dedi.
İyi demiş. Şalter arkadaşlar. Şalterin ismi Lever'dı. Unuttum ya. Her şeyin ismini unuttum. Yapmaya yapmaya unutuyor insan. Şuraya arkadaşlar şalterleri koyacağız. Havalandırmalar açıldı şu anda. Bakın içerisi tertemiz bir hava olacak. Daha içini yapacaksınız. Hadi son beş dakikanız var. Hızlı olun birazcık.
Evet hayır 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 yaptım mı?
Bir şey olmaz Pofuduk, hadi hızlı yaparsın sen. Ben sana güveniyorum. Şöyle arkadaşlar masalar yapacağız kendimize. Şuraya bilgisayar ayıracağım ben. Şey, şey de koyalım. Koltuk da koyalım bir tane. Hatta oyuncu koltuğu koyalım. Hangi renk biliyor musunuz? Hop, yeşil olsun. Yeşil çok güzel. Şöyle oyuncu koltuğumuzu koyduk. Tamam. Buraya arkadaşlar bir tane internet çekeceğiz şimdi. Yani modem. Şöyle modemimizi de alalım. Siz ne yapıyorsunuz Sakar? Pofuduk?
Ben bitirdim şey Pofudun kafasını, şimdi kısaca abi evin içini düzenliyor.
Süpersin. Pofuduk sen ne yapıyorsun?
Ben yapıyorum.
Aşağıda.
<laughs> Pofuduk daha yeni yeni yapıyor herhalde. Bir tane de laptop koyalım.
Ee, aşağıda.
Tamam. Laptopu da aldık. Bir tane de arkadaşlar saat koyalım. O da yeşil olsun.
Abi beni yine dün internet kafede yakaladın sen ya.
Evet, evde bilgisayarım var. İnternet kafeye gidiyorsun. Sırf arkadaşların yüzünden. Niye yapıyorsun?
He. Abi arkadaşlarımla beraber oynamak daha çok zevkli oluyor. Diyorlar ki C S atak diyorlar. Üç masa aynı anda oturuyor. Onu görüyorum hem onu görüyorum. Ama arkadaşlarımı göremiyorum tek başımıza oynadığımızda.
Tamam Sakar, sen susabilirsin. <laughs> Şöyle modemimizi koyalım.
<laughs>
Saatimizi koyalım. Buraya arkadaşlar bir de televizyon ünitesi lazım. Onu da siyah yapalım ya. Ya da şu renk. Evet evet, bu renk güzel. Bunu da böyle koyacağım. Eee Sakar, anlat bakalım.
Anlatamam abi, ne anlatam?
Şu an nasıl bir ev yapıyorsun?
Ha, şu an çok güzel bir ev yapıyorum. Pofudun kafasının içine oyuncakla dolduruyorum. Ee, her şey var.
<laughs> İyi iyi güzel. Pofuduk.
Benim. Sesim gitti.
Ne yap?
<laughs> Dur, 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 falan yaptım ha?
Tamam, gelip bakacağım şimdi, bekle. Benimki bitiyor, çok az kaldı. Son üç dakikamız var zaten.
Abi, çok az kaldı. Abi, bir yer uzatabilir miyiz?
Uzatamayız Pofuduk maalesef.
Ama lütfen.
Ama olmaz.
Ama ne olur.
Şöyle bıçak seti de koyalım. Bu da burada dursun. Tamam, benimki bitmek üzere, sıra size geliyor. Bir de lamba koyalım arkadaşlar. Etraf aydınlık olsun. Şunlar bayağı ışıtıyor. Bir tane buraya koyalım. Bir tane de böyle yeter. Gür geliyorum Sakar. Lan çıkalım.
Kanka çektirek mi?
Evet arkadaşlar, ben şu anda böyle bir şey yaptım. Görüyorsunuz Sakar hala devam ediyor. Bir pofuduğa bakalım ya. Pofuduk, girebilir miyim?
Ne abi?
Aa, hiçbir şey yapmamışsın.
Hayır yaptım. İçini dizayn edeceğim şimdi. Ay
He, o zaman sana iki dakika veriyorum.
Ay iki dakika az olmaz.
Al şu suyu da iç, boğazın düzelsin.
Çok, çok bir şey yaptım ondan oldu.
Tamam. Şimdi arkadaşlar Sakar'ın oraya gidiyoruz. Bakalım Sakar'da durumlar ne? Pofuduğu yapmıştı. Nereden giriş var? Aa, buraya yapmış. Sakar Bey, girebilir miyim?
Heh. Kapalıdır şu an bitmedi.
Sen benim tacımı mı kıskanıyorsun? Kendine kask yapmış, taç yapmışsın.
Ya bana kel dediniz, taş taktım.
<laughs>
<laughs> Yok daha bitmedi, yapıyorum.
Evin bitti mi peki? Tamam arkadaşlar, son iki dakika içinde evler bitiyor. Sonrasında en iyi evi sizler oylayacaksınız. Şöyle biz de evimizin içine girelim. Buraya birkaç şey daha eklemem lazım. Bir tane de arkadaşlar yatak ekleyelim o zaman. Yatak her zaman lazım oluyor.
Bir de bir şey söylemek istiyorum ben.
Söyle bakalım Keltaş.
Abi dün sen nereye gittin öyle tabar topar?
Dün nereye gittim? Dün İstanbul'a gittim arkadaşlar. İstanbul gerçekten çok trafik olan bir yer. Hiç beğenmedim ya.
Bana niye söylemedin?
Çünkü sen gelirsen olmaz. <laughs> Arkadaşlar şimdi şöyle ledlere bakalım.
Ya niye ben olmam ya?
Şunlar da yemek olsun, misafirlere hediye ederiz.
Ben de geleceğim.
Tabak alacağım şimdi şuradan. Bu arada son bir dakikanız kaldı, haberiniz olsun. Son bir dakika.
Abi hayır lütfen. Çok az kaldı.
Evet Pofuduk, bitti, yeter artık ya. İki saattir yapıyoruz zaten.
Ama hayır yok, biraz daha lütfen.
Tamam. Hediyelerimi de hazırladım. Benimki bitti.
Benim gibi bitmedi.
Ben
Az kaldı.
Tamam. Şimdi Mahmut'a soracağım arkadaşlar. Mahmut, kaç dakikamız kaldı biliyor musun?
Anne son otuz saniye.
Oha, otuz saniye kalmış.
Hayır ya hayır hayır abi.
Son yirmi beş saniye Pofuduk. Maalesef.
Abi hayır bitmedi lütfen.
Bitiyor bitiyor. Son yirmi saniye. on dokuz, on sekiz, on yedi.
Abi hayır dedim.
Aa, bağırıyor arkadaşlar. <laughs>
Hayır ya abi bitti. Hayır.
Evet, son on beş saniye o zaman. Hadi on beş, on dört, on üç, on iki, on bir.
Yapmıyorum hocam. Yapmıyorum bana ne?
<laughs> Pofuduk gel buraya, küsme gel.
Bana ne? Yapmıyorum.
Tam Mahmut abine söyle bak, Mahmut burada.
Mahmut abi benim tuvaletim yok. Odam yok. Bu yapta yapayım işte.
Anne ama süre bitti la. Vallahi bir dahakine yap.
Abi bunu uzat.
Anne yok.
Hadi hadi.
<laughs> Pofuduk olmaz
Anne yok yok.
Hadi hadi. Bir, bir
olmaz Pofuduk.
Yok.
beş dakika daha, bir beş dakika daha lütfen.
Anne yok.
Hadi lütfen.
Anne yok.
Yapmıyorum.
Hayır, yarışma bitti.
Ya.
Sakar hadi bakayım, bitti yarışma. Pofuduk kapını koy.
Geldim geldim.
Kapım yok, koymuyorum.
Çık bakayım dışarıya hadi. Tamam. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kısa bir süre içerisinde üç tane kafe evi yaptık. Benimki bayağı komiktir. <laughs>
Ya gülme vallahi ağzını burnunu kırarım.
Pofuduk Sakar'a baksana karşında. <laughs>
<laughs> He sensin kötü mü olmuş abi?
Bu ben miyim? Güzel olmuş.
Ama saç rengi değişik olmuş. Pofuduk'un saç renkleri daha güzel. Burada gri yapmışsın.
Ama oyunda yok ki, oyunda yok ki.
Özel yaptırmış o zaman Pofuduk.
Hmm.
Pofuduk niye üzülüyorsun, bana bak ya.
Üzülüyorum çünkü evim dar duyayım.
<laughs> Babucuk hadi.
Değil mi?
<laughs>
Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu Pofuduk'un yaptığı benim kafa evim. Bu benim Sakar'a yaptığım kafa ev. Bu da Sakar'ın Pofuduk'a yaptığı kafa evi. Şimdi önce Sakar bizi misafir edecek. Hadi bakayım gidiyoruz Pofuduk, yürü.
Dur ben bir şey sormam lazım.
Hadi gidelim.
Abi ikinci Dünya Savaşı'ndan kalan bu sen misin?
Ya Sakar ne diyorsun, hadi yürü ya, Allah Allah.
Abi dalga geçiyor ya, ben gittim.
Gel gel.
<laughs>
Bak Sakar çok dalga geçmeye başladın ama ayıp oluyor.
Tamam abi ya. Vallahi dalga geçmeyeceğim. Özür dilerim.
Pofuduk gel, bir daha yapmayacakmış.
Tamam hadi gidelim. Benim kafam nasıl oldu acaba?
<laughs> Senin kafa evini böyle yapmış.
Kafam.
Aa, zil var, zil, zile bas.
Benziyor muyum? Deli.
Kimsiniz?
Papucuk.
Biz geldik. <laughs> Aa, ev almıyor bizi.
Ha sonra gelin. Tamam gel abi gelin gelin.
<laughs> Oo.
Kıyayım mı? Dur.
Bak abi burası yemek yemek için. Burada duruyor yemeğini yiyorsun. Burada ders çalışmak için.
Peki bir şey soracağım. Buradaki akvaryum niye havada duruyor Sakar?
Heh.
Balık balık mı?
Abi yok altına bak altına bak.
Aa, duvara monte etmişsin.
He bir de buradakiye bak kim abi?
Bakayım.
Nami.
Aa, Nami'yi de içine koymuş. Oha, Nami'ye bakın arkadaşlar. Nami de burada.
He Nami.
Balık mı? Ay onu
Pofuduk sen bilmiyorsun değil mi? Benim Nami değil balığım var bak oradaki benim balığım. Nami ismi.
Onu alacağım.
Hayır Pofuduk, balıklara dokunmuyorsun. Gel buraya. Hayır, çıkıyoruz.
Alacağım.
Vallahi vururum.
Hayır, yürü Pofuduk, çıkıyoruz buradan.
Tamam. Hadi gidelim. Güzel olmuş. Başka bir yer yok mu?
Yok bu kadarcık.
E bunun üstü ne?
Üstü yok orası cam oradan bir şeyler izliyor.
Neyse arkadaşlar, Sakar'ın yapmış olduğu ev bu şekildeydi.
Ben oraya bir şey yaparım.
Şimdi sırada da benim yapmış olduğum ev var. Bekleyin. Önce ben gireceğim. Gelmek yok, bekleyin.
Abi bu nasıl ev ya? Ben bu Hiç beğenmedin, gel düzel şunu.
Şöyle bir giriş yapayım. Bekleyin şimdi. Heh, şifreyi bilen içeri girebilir. Doğum tarihimi bilen girer.
Aa, he, he, he. Aa, açtım vallahi. <laughs> Ben açtım, sen değil.
Oh. <laughs> Bakın burayı da ben böyle yaptım.
Aa, güzel. Aha, fırın var. Bu ne?
Hayır, fırın değil onlar, havalandırma. Bak dışarı gelin benimle beraber. Gel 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 gel.
Dışarı.
Bakın evin arkasına bakın.
Geldim. Aa, bu kapanıyor mu?
Kapanıyor tabii ki. Bu evin arkadaşlar havalanı, yani havalı olmasını sağlıyor. Burada güzelce yaşayabilirsiniz.
Ben biliyorum ki şifreyi bak.
Beğendiniz mi peki evi? Bakın burada hediyem var ikinize de.
Evet arkadaşlar, bu arada buradaki şifreyi bulmak istiyorsanız yorumlarda yazın.
Evet arkadaşlar, doğum tarihimi bilenler yorumlara yazsın bakalım. Hadi sırada şimdi Pofuduk'un yapmış olduğu ev var. Oraya doğru geçiyoruz.
Abi kırdı, abi kırdı, hile.
Hadi Pofuduk bizi evine davet et bakalım.
Benim evim kapısı direkt girebilirsiniz. Buyurun.
Ana kapı yok la. <laughs>
Tamam mı?
Ana Mahmut. <laughs>
<laughs> Çene, hadi değil.
Tamam. Hadi geliyoruz. Oo, mutfak yapmış kendine.
Bakalım. Mutfak yaptım ama aşağıda hiçbir şey yok. Bakalım aşağı.
Aşağıda mı yaptın sen? Aa!
Yetiştiremedim abi.
Ya Pofuduk sen bildiğin yer altına ev yapmışsın. Kaç kat bu böyle?
He. Abi yanlış anlamış Pofuduk.
<laughs>
Ama işte bak bu yaşı benim yatak odam olacaktı. Bu yaşı da tuvalet bilgisayar oldu. Yok bu yaşı öyle. Neyse işte yetiştiremedim. Ya Pofuduk biz öyle istemiyorduk ki.
Ama çok güzel olmuş. Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Pofuduk da evi bu şekilde yaptı.
Bunlar.
Bu üç tane kafa evini yorumlarda yorumlarsınız. Birinci olan kişiyi yorumlara mutlaka yazın. Hepinizi çok seviyoruz.
Bakalım.
Artı altmış bin like gelirse eğer arkadaşlar dört kişi kafa evi yapabiliriz. Bayan doktoru da çağırırız değil mi Pofuduk?
Bu.
Allah.
<laughs> Seni çıkartar seninle döveyim. Ah.
Ya Sakar ne yapıyorsun? Bomba atıyor. İyi, biz de senin arabanı patlatırız. Pofuduk.
Hadi gel gel. Kaçıyor kaçıyor.
Pofuduk. Pofuduk roketi çıkar, roketi çıkar. Aa, arabayı aldı. Hayır, hayır gidiyor.
Hadi görüşürüz.
Allah gidiyorlar.
<laughs> İn aşağı.
Arkadaşlar neyse, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Mutlaka abone olmayı unutmayın Doktor Ailesi. Ekrana iki tane video çıkacak. Onlara tıklayarak diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Ben gidiyorum.